Merkeze bağlı Büyüdüz köyünden Kıbrıs Barış Harekatı gazisi Ahmet Yağlı toprağa verildi. Bir süredir rahatsızlığı nedeniyle Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören Yağlı, akşam saatlerinde durumu ağırlaşarak hayata gözlerini kapatmıştı.
Helal eder misin? Helal eder misin? Helal eder misin? Rabbim helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin inşallah.
Yağlı'nın cenazesi Akşemseddin Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Hıdırlık Mezarlığı'nda defnedildi.
Allahu Ekber.
Cenaze törenine Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Vali Yardımcısı Hakan Kubalı, AK Parti İl Başkanı Avukat Yusuf Ahlatçı, askerler, gaziler ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allah rızası için El Fatiha.
Leblebi T V, merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve sevenlerine başsağlığı diler.